Güzel ya, okey, sıkıntı yok şu an.
Tamam hadi.
Ekran.
Barış abi de rahat dursun ha. Bak. Erem.
Böyle de böyle.
Verecekleri sözlerle taçlandıracak.
Buraları izledik biz ya, evet diyorlar. Spoiler yedik bir de.
Allah Allah.
Ve Sayın Sude Demeli'yi hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında olmaksızın eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Evet, şimdi de
Barışçı ne diyorsun amına koyayım yazmış. Sercan'a diyor büyük ihtimalle, bana demiyor.
Sana diyor oğlum, bana kardeşim diyor.
Evet,
Sana amına koyayım diyor.
Bana demez Barış abi.
Rica edeceğim. O nedenle küçük birer imza rica edeceğim sizlerden. Buyurun lütfen. Evet, imzalarla sonsuza kadar
Barış abi şu Rolex'i ver ya.
pekiştirdik. Ben de birbirini çok seven bu çifti sonsuza dek dünyanın en mutlu çifti ilan ediyorum.
Barış'ı 10 abonelik güzel.
Oğlum senin takı takman lazım. Niye Barış abi? Barış abi niye attı?
Ve evlilik cüzdanınızla paylaşıyorum.
Bir gün şu yasak bir kalksın Kıbrıs'a gideyim, ben Barış abiye hediye vereceğim. Bunu vereceğim Barış abiye. Direkt.
Bir de küçük olanı veriyor.
Abim hayırlı uğurlu olsun, Allah mesut etsin. Aman. Arabayla ödeyiz bu arada.
Göndermem.
E para?
İban'ı yollayacağım ben. Adam rahat bırak ya.
Lan hadi ya.
Baba siz niye araba almadınız ya?
Golf sahasında yapmış oğlum, golf golf.
Baba?
İkinci düğün.
Düğün.
Kıbrıs'ta hayat bir başka be.
Onu gene dedim.
Oo! Wow. 5 milyon TL burası beyler. Biri yazdı chatte.
2 milyon amca orası.
O!
Oh. Muhayyetleri patlattı.
Çalışılmış beyler buna.
Pasta kısmı en güzeli.
Aa yok yok yok, sayılmaz. Anlaşılmış bu. Sayılmaz.
Bak nasıl üzüldü arkadakiler.
Evet sayılmaz bu. Hile var burada. Şikesel.
Hanımın düğününde Kadir mi almıştı çiçeği?
Vlog vlog. Şimdi tarla besim olunca videoya girmem lazım. Evet. Barış abi.
En kısa zamanda inşallah çocuklarını kucağına alsın.
Abi, abi, abi. Bunlar ne oluyor?
Bunlara para ve altın
He.
Aynen öyle.
Takı mı bu? Bak en sevdiğim yer bu ha.
Çocuğu getirmedim. Çocuğu gelip kendin göreceksin oğlum.
O var, o var. Valla.
Ben bu tarz şeyleri Ağzımın içine sokarım.
çok yüzü gözükmüyor. Tamam.
Yani Rabbim inşallah.
Ağlama be.
Yok oğlum, inşallah bir an önce çocuklarını kucaklarına almayı nasip etsin.
Amin. Ya takla niye geçti ya?
Ay sonu da 12 var.
Gerçekten mi?
Hayırlı olsun.
Sana da hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Söyleyeceğiz artık, adam ifşa aldı. Ay sonunda benim düğünüm var. Çok etiket oldu.
Mutluluklar kardeşim.
Teşekkürler.
Hadi seninle suya eğlen, Seco'ya bir takla atarak girek.
Bana bak.
Sana fark.
Güzel güzel. Barış yine o Rolex alsak var ya düğünde.
Şemmame.
Merhaba Barış kadar.
Senin düğün yemekli olur mu Ero?
Tamam abi.
Türkiye'den geldiğimizi belli etmeyelim mi bra?
Edelim.
Bra.
Türkiye'den geldik. Barış abi farkımız
Bu adam Türkiye'den gelmedi ki. Sen çık abi.
Niye çıkayım lan? Oğlum burası benim memleketim. Sen hayırdır ya?
Allah utandırmasın.
Adam bir saat
Aha bak.
Barış abi yapacak bir şey yok.
200, 400, 600, 800, 1000, 1200, 1400, 1600, 1800, 2000, 2200, 2400,
Yenge sen de geçsene arkasına kamerada.
5000 burası.
Ece böyle yapman lazım senin
Anıl'a yapacaktım, Anıl'ı yapma. Çok
Ben ne yapayım böyle bir şey olduğunu bilmiyordum.
Lan bitmiyor bitmiyor.
Bir yastıkta kocayın inşallah. Sizi çok seviyorum. Böyle güzel güzel aileniz olsun hep.
Sezon 250 diye para döktü.
İyi ki varsınız.
Çok bitiyor.
Teşekkürler abi.
100, ben yüzlük takarım. 50, 5 lira banknot dizer böyle.
Sahte diyorlar o paraya.
Okey, çok iyisiniz.
50 kaymış orası, Barış abim yazdı.
Oğlum 2 günde nasıl evlendin? Yıldızların altında.
Barış abi az için demişti ha. <laughs>
Ah le le le, ah le las. Ah le le le.
Şarkıların hiçbirini bilmiyorum. Bize acil halay lazım. Ne diyor?
Bu nasıl dünya? Bizim Diyarbakır'da full dello çekiliyor. <laughs> Baba siz ne olsun istiyorsunuz ya? Ben anlamıyorum sizi.
Hadi!
Rezil ediyor, rezil ediyor, rezil ediyor. Delireceğim şimdi.
Atın atın, en yukarı atın. Kalkmıyor ki adam amına koyayım. He.
Dur be yarak.
Bu be.
Dur be yarak.
Biz seni atamayız ama hayır o haberin olsun.
Beni atamazsın oğlum. Ben ayı gibiyim anasını.
Kilo ver işte o zaman kadar.
Ha istediğim müzikler geldi bak. Rahatladınız mı?
Hasbinallah. Bak canım he. Ayakçı ayaz ne ya?
Bir şey diyeceğim Eray.
Efendim?
Bak paraları işte Barış abi topluyor. İşte birileri topluyor. Bizde niye Anıl'ın düğününde bizim bavul davulcu abi vardı ya. Daha parayı abi bak parayı Anıl'ın alnına koyuyorum, alnından alıyordu adam bak.
Kanka davulcu abi sikti bizi amına koyayım ya.
Daha bir para yere düşsün amına koyayım.
Oğlum harbiden ya. Oğlum davulcu abiyle küçük çocuk kapışıyordu ya amına koyayım hangisi alacak diye. Vallahi inanılmaz ya.
Parayı havada alıyordu ama.
Adam dedi ki Türk parasına basmayın ayıptır.
Helal olsun.
Helal olsun.
Ben de öyle düşünmedim.
Beyler benim düğünümde bir tane Türk lirası yerde olmayacak. Dolara koyacaksınız sadece. Ben Türk...
1 dolar atacağım hep.
Aynen bizim paramız yerde durmaz kardeşim. Tamam mı?
Eray sana bir şey diyeyim mi?
Tamam mı?
1 dolar spamlayacağım, 1 dolar.
<laughs>
1 dolar.
Demir para atacağız.
Abicim o düğünde bir tane bizim banknotumuzdaki para biriminde bir şey görürsem hepinize küserim.
1 dolar.
Dolar göreceğim sadece. Görmeyeceğim orada.
Kanka tamam. Sen sadece 1 dolar göreceksin. 10 dolar bile göremeyeceksin o düğünde.
Eray.
Efendim.
Boyuna 200 liralardan 100 bin lira alsak ne yaparsın?
Kanka hiçbir şey anlamadım. Kelimeyi yedin amına koyayım ya.
Kanka 200 liralardan 100 bin lira asacağız boynuna, dolayacağız aşiret düğüne gibi.
İstemiyorum kanka. Ben ondan sonra maliyeye gözükmek istemiyorum bundan dolayı. <laughs> Dolar verin geçin ya.
Hiç aklıma gelmedi. Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Beyler takıları fatura kesebiliyoruz mu?
Olmazsa canım. Yeter! Sen olmazsan barış. Ah bu PUBG çekilmez.
He, oldu mu? Başladı. Bunlar nasıl halay çekiyorsunuz ya?
Ne olduğunu bilmiyorum hala daha. Ama iyi, iyi hissettiriyor. Sen çekil.
Bak.
Bu damat gitti.
Adam sapıtmayın dedi baba ya.
Eray Ribery gibi kalkacak burada.
Ne oluyor lan bu? Bizim gol müziği.
Bocu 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 senta.
Hadi Canfayır.
He?
Ha.
Sercan'ın ortam oldu oraya bak.
Erzurum'da da bundan çalıyor.
Bu ne lan, ben bunu bilmiyorum. Mehmet'cim çok teşekkürler.
Discord'dan yengeye yayın açırmışlar, şeyi izliyorlar. Yengeye yayın açırmışlar, Discord'dan da burayı izliyorlar. Bu da Feritcan. Benim kızın annesi. Mutlu musun?
Tabii.
Her şey yolunda.
Her şey yolunda tabii.
Duymuyoruz ki.
En yakın arkadaşlarımdan bir tanesi. Belki de en yakın. Çok da iyi. İnşallah bu sene halledeceğiz ya. Halledeceğiz, bana bırak. Yeter be babam. Ben çekiyorum herkesi. Bu da matmazel. Bir de bizim teyzemin çocuğu.
Barış abi.
Bizim masa.
Uçmuşsun abi.
Barış abi.
Bu da koç. Ben bir şey söyleyeceğim.
Barış abi harbiden kamerayı şurada tutuyor.
İki günde nasıl böyle toplandık?
Ben de anlamadım ki.
Ha küfür yok baba.
Masaya bak ya.
Söv biraz daha söv.
Ya şöyle fotoğraf neden var abi? Şöyle fotoğraf neden var ya? Allah'ını seviyorsan ya. Lobiye bak ya.
Ve
Kilo almış kanka bu arada.
Lan 8 yıllık emeğimiz var lan. 2017 lan. 2017 Aralık ayında lan. Lan daha Türkiye'de yoktu lan.
Fena gaza geldi. Dur. Ve bizden başka da öyle 6, 7, 9, 10 milyon izleten yok ha. Ben söyleyeyim.
Baba. He, Mahmut Orhan geldi.
O otellik yok mu ya?
Havaya atın. He, herkes oynasın. Herkes oynasın.
Dur sabit. Bana okey ver.
Havaya atın. Herkes oynasın.
Dur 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 müzikle müzikle. Dur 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 dur. Dur dur. Dur.
Bu hangi dans lan?
4, 3, 2, 1.
Kıbrıs dansı.
Fırla.
Oğlum adamları çeksene.
At gitsin at at at.
Saracen'de ne oluyor amına koyayım? Vay be. Adam kendi YouTube'da kendi reklamını yapmış lan.
Eray senin düğünde böyle yapak mı?
Vay be.
Abi bir dakika, benim aklım hala burada ya. Heh.